Doğal ve tarihi güzellikleri ve eşsiz dağ manzaralarına sahip olan Balkanların en güzel ülkelerinden biri olan Romanya'dayız. Turumuza ülkenin en çok ziyaret edilen ve başkenti olan Bükreş ile başlıyoruz. Doğu Avrupa'nın önemli merkezlerinden biri olan Bükreş, komünist rejimden kalma mimari yapılarla karşılıyor bizi. Şehrin girişinde bir Türk lokantası bulup enerjimizi aldıktan sonra gezmeye başlıyoruz.
Evet, çok şirin, çok güzel bir şehre geldik. Burası Romanya'nın başkenti Bükreş. Burada hem Osmanlı hem Balkan hem Roman havasını görebilirsiniz. Buradan esintiler görebilirsiniz. Gezebileceğiniz çok güzel yerler var ama burası için bir gün yeterli. İkinci gün keyfine bakarsınız. Kesinlikle tavsiye edeceğim yerlerden bir tanesi.
Şehrin en ünlü caddelerinden Victoria Caddesi boyunca dolaşırken Art Nouveau döneminin zarif binalarıyla Çavuşesku döneminin soğuk binalarını bir arada görüyoruz. Ayrıca hem içi hem dışı tam bir sanat eseri olan Ateneum Konser Salonu da şehrin en güzel yapıları arasında yer alıyor.
Evet, yine Bükreş'te bu sefer Devrim Meydanı'ndayız. Arkamda bir heykel görüyorsunuz. Heykel parça parça. Aslında Çavuşesku'ya muhalefet eden Maniu adındaki bir yöneticinin, bir muhalefet partisi liderinin heykeli bu. Komünizmin ve muhalefetin insanı nasıl parça parça edeceğini, ettiğini temsil eden bir heykel.
Komünist dönem sona erince Demokrasi Meydanı adını alan caddede hoş bir sürprizle karşılaşıyoruz.
Evet, Bükreş'te şu anda Demokrasi Meydanı'ndayız. Burada çok güzel bir sürprizle karşılaştık. Atatürk'ü gördük. Gelin birlikte bakalım. Evet, Atatürk'ün dünyaca ünlü sözü, yurtta barış, dünyada barış sözünü de hemen görmüş olduğunuz bu heykelin altına yazmışlar. Hemen arkasında da tiyatro binası var. Gerçekten dünyanın her yerinde Atatürk'ü görmek bizi gerçekten çok gururlandırıyor. Büyük Ulu Önder Atatürk'ün dünya tarafından tanınması ve takdir edilmesi bizi de çok ciddi anlamda gururlandırıyor.
Lipscani yani Eskişehir bölgesi Bükreş'in merkezinde yer alan tarihi bir semt. Burası geçmişin izlerini taşıyan dar sokaklarıyla, renkli binaları ve canlı atmosferiyle ünlü bir yer. Tarih boyunca ticaretin, sanatın ve kültürün merkezi olmuş. Günümüzde bu sokaklar hala canlı ve hareketli. Burada tarihi öneme sahip binalardan biri de İslam mimarisinden izler taşıyan Stavropoles Manastırı. Eskişehir'in merkezinde yer alan önemli eserlerden biri de Saint Anton Kilisesi. Etkileyici dış mimarisinin yanı sıra içi de çok renkli olan bu kilise Bükreş'in en eski Ortodoks kilisesi. 1559'da yapılan kilise 1847'de restore edilmiş. Şehrin ilgi çeken yapılarından biri de Çavuşesku'nun yaptırdığı 1100 odalı devlet sarayı günümüzde parlamento binası olarak kullanılıyor. Bükreş'te gün boyu gezdikten sonra Roman gecesi, lezzetli yemekler ve geleneksel danslar eşliğinde yorgunluk atıyoruz. ROMANYA gezimizin ikinci gününde Karpatların incisi olarak adlandırılan Sinai şehrine gidiyoruz. Yeşilin çeşitli tonlarını bir arada görebileceğiniz doğa harikası bu şehirde yaklaşık 15.000 kişi yaşıyor. Yaprak dökmeyen köknar ağaçları eşliğinde tertemiz havasıyla pek çok yürüyüş alanını da bünyesinde barındırıyor. Burada görülmesi gereken en önemli yapılardan biri ise Peleş Kalesi. Hem dışı hem içiyle sizi büyüleyecek olan bu kale Romanya'nın ilk kralı 1. Karol tarafından yaptırılmış.
Evet, bugün Romanya'nın Transilvanya bölgesindeyiz. Burası Romanya'nın orta ve batı kesiminde kalıyor. Transilvanya eskiden Erdel olarak biliniyor ve 1526 yılında Osmanlı'ya bağlıydı. 1600'lü yıllarda Osmanlı'nın elinden çıktı ve Avusturya Macaristan'a dahil oldu. Ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da Romanya'nın eline geçti. Şu anda burada biz Peleş Kalesi'ni ziyaret edeceğiz. Burası çok güzel, yeşillikli, çok şirin bir yer. Sinai kasabası içerisinde. Burayı kesinlikle görmelisiniz. Transilvanya'ya gelip görmeniz gereken yerlerin başında geliyor.
Şehre göre daha soğuk ve yağışlı olan Sinai'ye giderken, özellikle de Peleş Kalesi'ne çıkarken önleminizi almayı unutmamanızı da tavsiye ederim. Kalenin içerisinde farklı ülkelerden esinlenerek yapılmış 160'tan fazla oda bulunuyor. Neo-Rönesans tarzında yapılan Peleş Kalesi'nin etrafı planlı bahçelerle çevrili, büyülü bir masal dünyasını andırıyor. Bir sonraki rotamız Bran Köyü ve Bran Kalesi. Transilvanya deyince akla ilk gelen yer aslında Bran Kalesi ya da diğer adıyla Drakula Şatosu. Kale 1388 yılında şehri Türk istilacılardan korumak için yapılmış, daha sonra Eflak ve Erdel arasındaki Bran geçidinde gümrük noktası olarak kullanılmış. Sonrasında ise tarihin en kanlı lideri Osmanlı düşmanı Vlad Tepeş yaşamış burada ve kale tüyler ürpertici işkence hikayeleriyle ilgi odağı olmuş.
Yine Transilvanya bölgesinde bu sefer Bran kasabasındayız. Buraya gelmemizin tek sebebi Bran Kalesi'ni görmek. Namı diğer Drakula Kalesi. Drakula ismi nereden geliyor? Öncelikle Kont Drakula eserinden geliyor. Kont Drakula eserindeki Drakula'nın burada yaşadığı tahmin ediliyor. Aynı zamanda Kont Drakula'nın Vlad Tepeş olduğu da düşünülüyor. Vlad Tepeş, Eflak hükümdarı ve Fatih Sultan Mehmet'in gönderdiği askerleri kazığa diken Kazıklı Voyvoda.
Yolculuğumuza Transilvanya'nın en güzel şehirlerinden biri olan Braşov'la devam ediyoruz. Mimarisi masallardan fırlamış gibi olan şehirde Arnavut kaldırımlı sokaklar ve renkli evler gerçekten görülmeye değer.
Evet, Transilvanya bölgesinin bence en güzel kasabalarından biri olan Braşov'dayız şu anda. Braşov meydanı gerçekten çok kalabalık ve çok güzel. Burada gezebileceğiniz ara sokaklar ve çok güzel fotoğraf alanları var. Burada görebileceğiniz en güzel yerlerden bir tanesi de Kara Kilise. Çıkan bir yangında cephesi, dış cephesi karardığı için bu ismi almış. Şimdi birlikte Braşov sokaklarını dolaşıyoruz.
Braşov Meydanı'nda kahvemizi yudumlayıp manzarayı seyrettikten sonra tekrar Bükreş'e dönüp gezimize Zafer Takı ile devam ediyoruz. Zafer Takı 93 Harbi olarak bilinen Osmanlı-Rus Savaşı'nda Romanya'nın Osmanlı'dan bağımsızlığını kazanmasının anısına inşa edilmiş ve tak Paris'te bulunan Şanzelize ilham alınarak tasarlanmış. Gezimize Bükreş'in ortasında kurulmuş köy müzesi ile devam ediyoruz.
Şu anda köy müzesindeyiz. Bükreş'in içinde, merkezde burası. Tamamen yeşilliklerle dolu ve geleneksel evlerin bulunduğu bir yer. Bükreş'e gelirseniz mutlaka ve mutlaka burada vakit geçirin. Burası doğa açısından muhteşem bir yer. Hem yeşil hem geleneksel evler, hemen kenarında bir göl var. Kesinlikle buraya gelmeden gitmeyin.
Romanya gezimizi bitirdikten sonra Tuna Nehri manzarası eşliğinde Bulgaristan sınırına geçiyoruz ve Bulgaristan'ın eski başkenti, tarihi ve sevimli şehri Veliko Tırnova'ya varıyoruz. Burada Osmanlı döneminden kalma evleri, ihtişamlı kaleleri ve Yantra Nehri eteklerindeki çarşısını geziyoruz. Transilvanya gezimiz burada sona erdi. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.